Evet.
Oktay Usta bu hazır, atacağım fırına.
Şimdi e, onu fırına atmadan evveli son bir görelim, bir özet verelim.
Anlatayım ama.
Ne yaptığınıza dair. Şarkıyı dinlerken araya girmedik yani. Kenarda çalıştık.
Borcamımızı bir güzel yağlayacağız.
Bezelyeler de geldi.
E, fırın kabımız yağlandı.
Yağlandı. Bir, bir dilim ekmekleri dizdik güzelce.
Tamam.
Ondan sonra süt döktük üzerine. Ekmekleri yumuşattık. Sonra kaşar, kaşar peyniri ve biraz beyaz peynirle bir kat güzelce doldurduk.
Evet efendim.
Sonra üstüne bir kat daha ekmek sütledik ve tekrar üzerine bol kaşar, beyaz peynirle bu kadar.
Tamam. Evet efendim. Tamam.
Bunu fırına atacağız.
Şimdi fırına hemen gönderelim. Kaç derece? yüz seksen iyi midir?
Atıyorum. yüz seksen iyidir.
Tamam. Bu e, bu ekmek suflesi mi? Peynirli nedir?
Bu peynir suflesi.
Peynir suflesi tost ekmeğiyle birlikte hazırlandı.
Bir arkadaşım var, çok yakın arkadaşım Zeynep mesaj atmış şimdi, demiş ki sakın o sufleden yemeden gelme <laughs> demiş.
Ne diyor Zeynep Hanım?
<laughs>
Tamam. O zaman Zeynep Hanım'ın yerine de sizden sufle yemenizi isteyeceğiz.
Yok, ben benim benim gözüm pilavda.
Pilavda, evet. Son otuz saniye diyor arkadaşlarımız.
Vallahi inanmıyorum, hepsi yetişti.
Ay.
Çocuklarım sosu nereye koyduk bulamıyorum. Karamel sosu.